Usta telefon çalıyor.
Hayırdır inşallah. Biri kulaklığını çınlattı herhalde.
Olur mu öyle şey usta? Biri telefonu andı diye çınlamaz ki bu alet. Biri arıyor herhalde.
Ee, bakmak lazım değil mi ya?
Evet usta ya, bakmak lazım.
E bak o zaman oğlum. Sen oturma organı büyüt diye mi veriyorsun o kadar parayı? Bundan sonra benim telefonlarıma da sen bakacaksın. Aç bakalım alo de. Cuma Aslı müsait değil, ben yardımcı olayım de. Hadi bakalım.
Alo, buyurun. Tesisatçı Cuma ustamın telefonu.
Bana Cuma Usta'yı versene. Cuma Usta'yı.
Buyurun Bozkır Bey, ne arzu etmiştiniz? E, tabii tabii, hemen hemen veriyorum kendisine.
Şey Allah'ım ya.
Sen istiyor usta.
Anladım. Hadi bakalım. Efendim Bozkır Bey buyurun. Şofben mi? Nesi var?
Lan ne demek nesi var? Yıkıp döktün ya her şeyi. Çabuk buraya gel, hepsini bitir lan bunun. Ha gelirken de yanına elli altmış santimlik boru al, boru boru. Nesi varmış? Sinir ya.
Al, al, alo. Allah Allah. Amma bir adam be ya. Şş. Hadi kalk bakalım. Şofbenle rövanş maçımız var. Tamire gidiyoruz.
Allah yaşasın, tezeneyi göreceğim.
Göstereceğim ben sana. Buradan böyle bir çakacağım. Tezeniye kadar yolum var. Hadi bakalım topla takımı taklatı. Bir de elli altmış santim su borusu ayarla istedi. Onu da kes oradan bize.
Su borusu ne olacak usta?
Ne bileyim ben be ya. Allah Allah. Cins işte. Herhalde su borusunu falan patlattı. Onu mu tamir ettirecek? Hadi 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 oyalanma. Çabuk ol çabuk. Hadi hazırlan. Of be ya. Dangırdama dangırdama sabah sabah. Ee, sen ne zaman saçını başını taradın öyle janti ettin kendini be ya? O kravatı mı niye taktın hayırdır?
Hazır kıta dolanıyorum usta. Müstakbel kayınpederin gözüne girmek için saygıdan şey ettim.
Ben sana bir gireceğim böyle içli dışlı haberin yok be ya. Çıkar o kravatı. Ne öyle işçi tulumuna kelebek konmuş gibi. Biz yetkili servis miyiz oğlum? Tam bağımsız federe tesisatçıyız. Çıkar istemez. İşçisin sen işçi kal. Hadi bakalım.
Ben ne
Hayırlı günler Bozkır Bey. O şoförün anasını ağlatmaya geldik. Bu sefer elimden kurtulamaz o Japon askeri.
Boruyu getirdiniz mi?
Buyurun Bozkır Bey, sizin için en güzelini, en kalınını seçtim.
Ha, çok güzel, beğendim. Aferin.
Niye burada konuşuyoruz be ya? İçeri girsek ya.
Şiddet içerikli bir konuşma yapacağım da aileye uygun değil.
Hayırdır inşallah bir şey anlamadım ama.
Eğer bu sefer de var ya, bir şeyi kırın, dökün, herhangi bir şeye zarar verin. Bu boruyla var ya, ikinizin de kafasını paramparça edeceğim. Hatta çay molası vereceğim, dinlenip dinlenip tekrar dağıtacağım.
Anladım ben be ya.
Borunun en kalını getirdin öyle mi? Ha senin beynini ben be ya.
Ya giyin hadi. Gir içeri.
Usta ne oldu sana? Elin ayağın birbirine dolaştı.
Allah'ım aklımdan çıkmıyor ki be ya. O getirdiğimiz boru vallahi hep gözümün önünde. Ben stresten hata yaparım ama be ya. Vallahi ondan sonra da bu bozkır ayısı kafamızı patlatır bizim.
Ben de tezeneyi göremedim diye aşırı stresliyim usta.
Susak yere susak be ya. Oğlum bak. Biz kafamızın derdindeyiz. Kafamızı patlatacak adam onun korkusundayız. Sen hala tezenin derdindesin be ya. Vallahi kanım çekildi resmen be. Ben burada stresten çalışamıyorum. Ben gideceğim bu bozkır ayısıyla konuşacağım. Madem dövecek, içtiyse kask takmamıza izin versin be ya.
Usta söyle dedi tezeneyi görmeden kırmasın kafamızı. Çırağın son arzusu bu de.
Lan başlayacağım aşkının ızdırabından. Biz ekmek parasındayız be ya.
Bozkır, hala niçin şu tabloyu asmıyorsun? Niçin?
Ya tamam Gülperi tamam ya. Şu, şu şofbeni yapsınlar ben hallederim ya.
Kusura bakmayın kulak misafiri olduydum. Artık misafir umduğunu değil bulduğunu duyarmış. Tablo mu asılacak be ya?
Evet, tablo asılacak. Ama önce siz Cuma Efendi şu şohbeni tamir edin. Bozkır tabloyu asar.
Hallederiz onu be ya. Beş dakikalık iş var ne olacak?
Tamam lan tamam istemez. Alt tarafı içi bir çakılacak.
Aşk olsun ama biz buradayken yani ev çiviyle olmaz o iş. Vallahi duvarı çatlatırsın, sıvayı dökersin. Ona böyle matkapla delik açıp dübel kaktırmak lazım be ya.
İyi, tamam. Hadi al. Al çabuk hemen.
Ha, tamam efendim, siz bize hedef noktayı gösterin yeter.
Hemen şu koridora asılacak.
Hı.
Şurası.
Burası, emin misiniz?
Evet, eminim.
Tamam.
Evet. Tezene neredesin?
Tezene!
Sana ne oluyor ya?
Tezeneyi aramanıza yardımcı olayım dedim. Birlikte daha kolay buluruz. Tezene!
Kes! Yılışıklığa lüzum yok. Yardım et sen ustana hadi.
Tamam efendim, halledeceğiz biz. Bozkır Bey, biz bu tabloyu asıp sizi büyük bir zahmetten kurtaracağız. Bu hal ve hareketlerimizden dolayı hafifletici sebep olarak acaba elinizdeki boruyu bıraksanız mı?
Hayatta bırakmam hayatta.
Bırakamıyorsanız da azaltsanız bari. En azından ben size daha ince bir plastik boru getireyim he Bozkır Bey.
Hadi lan hadi. İşinize bakın hadi.
Ta- ta- tamam oğlum hadi bakalım sen e, takım çantasını getir, matkabı da getir. Halledeceğiz şimdi, asarım ben bunu. Ne olabilir ya? Alt tarafı tablo asacağız yani. De ben bunun tersi yüzü neresi onu anlamadım. Her taraf güldü çünkü be. Ne burası?
Aa İsmail. Sen banyodan tuvalet kağıdı yol gel bakalım, onu da güzelce ıslat. Şimdi buralar toz olur matkaptan dolayı. E, Bozkır Bey sinirlenmesin.
Tezeneden istesek o getirse ya usta.
Ne yapıyorsun be ya?
Dünya gözünden bir görmüş olurdum aşkımı.
Bak İsmail, elimde ruhsatlı matkap var. Vallahi saplarım bir tarafına ha. Ne yapıyorsun oğlum? İşine konsantre ol be ya. Bırak kızımızı şimdi. Hadi bakalım. Hadi bak oradan boru bize bakıyor böyle dikmiş gözünü.
Hemen getiriyorum usta.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Sen niye kendine böyle stres yaptın Cuma ustacığım ya? Sen yılların ustasısın, sakin ol. Oh. Hadi bismillah. Bu ne be?
Sorunu var.
Yok be ya, yok, ne sorun olacak? Biraz matkabın dişi kırıldı da. Buradan su borusu geçer abi, ben senin gibi müteahhitim ta.
Getirdim usta.
İşimiz bitti İsmail, işimiz bitti.
Nasıl bitti usta, daha dübel takacaksın, şofbeni tamir edeceksin.
Öyle değil mi ya? Dünya ile olan ilişkimiz tamamen bitti bizim. Galiba su borusunu patlattım.
Şaka yapıyorsun. He? Yalan söylüyorsun değil mi? Sen böyle bir salak olamazsın değil mi usta he? Sen böyle bir mallığa meyil vermezsin değil mi usta?
Şaka yapmıyorum, gel bak.
Allah usta sen ne yaptın ya?
Ne oluyor lan?
Yok bir şey be ya. Çok güzel çizmişti. Ressam ona çok şaşırdı. Ben de onu ikna ediyorum işte sanat böyle bir şeydir diye. Ne yapacağız lan?
Alt tarafı ufacık bir delik delecektin. Metro tüneli mi açıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Olacakla öleceğe çare yok. Olacak bu. Ölecek miyiz? Oğlum ne yapacağız be ya?
Elinin ayarını senin usta ya.
Her tarafı su basıyor. Çok...
Sen böyle bir salak olamazsın değil mi usta he? Sen böyle bir mallığa meyil vermezsin değil mi usta?
Şaka yapmıyorum, gel bak.
Allah usta sen ne yaptın ya?
Ne oluyor lan?
Yok bir şey be ya. Çok güzel çizmişti. Ressam ona çok şaşırdı. Ben de onu ikna ediyorum işte sanat böyle bir şeydir diye. Ne yapacağız lan?
Alt tarafı ufacık bir delik delecektin. Metro tüneli mi açıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Olacakla öleceğe çare yok. Olacak bu. Ölecek miyiz? Oğlum ne yapacağız be ya?
Elinin ayarını senin usta ya.
Her tarafı su basıyor. Çok bir şey yap. Hadi bak.
Nasıl yaptın bunu? Nasıl? Çek parmağını delikten.
Niye be ya?
Sen çek sen.
Emin misin?
Ya eminim sen çek.
Çekiyorum.
Ne yapıyorsun be ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Abdest alıyorum usta. Bozkır Bey kafamızı yarınca öte tarafa abdestsiz gitmeyek dedim.
Ha, kimden akıl alıyorum be ya? Akıl akıl gel. Akıl ne yapıyorsun?
Bitmedi mi lan hala tablo asma işi?
Eşhedü en la...
Olur mu be ya? Yani bu ince iştir. Sanat işidir bu.
Ya ne sanatı lan? Bir de ne lan bu duvarlar? Oğlum ikinizin ne oldu lan size böyle ıslaksınız?
Ee, duvarlar toz olmasın diye ustamla biraz su attık duvarlara Bozkır Bey.
Yüzümüzdeki de alın teridir be ya.
Hem bu sade terin görünmeyen kısmı, bir de görünmeyen yerler var bir bilseniz. Her taraftan şaldır şaldır terliyoruz vallahi.
Lan oğlum daha işe başlamamışsınız. Yeter oğlum ya.
Ha, sen bir de başlayınca gör. Geçen gün ben bir işe gittim. Az kalsın alın terimden boğuluyordum be ya. Cansimi de attılar.
Senin bu parmağın niye devamlı duvarda?
Hangi parmağım? Benim parmağım. O parmağım, benim parmağım iyi noktaya parmak bastınız e, Bozkır Bey. Kutluyorum sizi. Bu sorunuza e, İsmail cevap verecek. Evet İsmail, sendeyiz.
Şeyden orada Bozkır Bey ustam delik deleceği yere parmağından tespit ediyor. Kerteriz alıyor ondan öyle.
Ya olmuş işte, delsen orayı.
Olmaz. Olmaz bakalım burası doğru verme be ya. Belki oradan bir kavga geçiyor, bir şey oluyor yani.
Bak az sağ al sağ.
Hayatta olmaz.
Az sağ al.
Hmm.
Lan az sağ sağ.
Ölümü gör. Vallahi gitmem, ben noktayı belirledim. Aha bastığım yerdir. Yalnız buna ince hesap yapacağız şimdi. Ben bunun ince hesabını da İsmail sen bana metreyi ver bakalım. Ben onu bir ölçeyim biçeyim milimetrik olarak.
O ne haliniz varsa görün Allah. Abi ha bak. En ufak bir yere bir hasar gelsin, bir çizik olsun. O boruyu biliyorsunuz değil mi boruyu?
Bilmem mi be ya.
Yemin ediyorum kafanıza gözünüze yemin ederim ha.
Tamam şey, siz şey yapmayın. Biz, biz de ya. Allah'ım Allah'ım neyin içine düştük biz be ya? Biz nasıl bir kabusun içine düştük be ya? İzin verirsen ağlamak istiyorum İsmail.
Müsaade senin usta. Yapma usta. Beni de ağlatacağım.
Nasıl benim içime içime akıyor ya?
Siz bu tabloyu hala asmadınız mı yahu?
Ascan be ya, noktasını buldum. Ne oluyor mahallede? Hayırdır? Böyle aralı görele Cevdet Bey meselesidir. Kız değil mi oğlanın kızı, ah ne çekti o adamcağız be ya. Fransa'dan geldikten sonra iyice art diski yaktı o kız vallahi. Aha.
Nasıl, nasıl ustasınız ya? Hala bir çivi çakamadınız duvara lan.
Kardeş, Cuma Usta, şimdi sen onu bırak, şu şohbeni yap, e, tablo kalsın.
Hı.
İstemiyorum tabloyu.
Olur mu be ya? Hakaret sayarım ben bunu kendime. Cuma Usta başladığı işi yarım bıraktı dedirtmem ben kendime. Hiç merak etmeyin, ben zaten doğru noktayı buldum. Hesaplar kitaplar hep tuttu. Her yer burayı gösteriyor. Siz merak etmeyin, ben halledeceğim yalnız. Ama bizim de rahat çalışmamız lazım. Lütfen boşaltır mısın koridoru İsmail Bey? Lütfen koridoru boşaltın, rahat çalışalım. Bana matkabı da verin. Hadi bakalım.
Lütfen dışarıda bekleyin. Biz operasyon sonrasında gereken bilgiyi size ileteceğiz.
Ya hakikaten Gülperi, ben sizi bu mahalleye niye getirdim ya? Lan burada herkes cins.
Tamam Bozkır'cığım biz çıkalım da yapsınlar bir an önce. Bir şeyler atıştırırız biz.
Lütfen, lütfen dışarıda, lütfen.
Kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı.
Biz mutfağa girelim.
Biraz zaman kazandık usta.
Evet, o kadar büyük zaman ki on beş dakika artık neremizi sığdırırsa. on beş dakika sonra eşek cennetine gideceğiz. Haberin var mı ya? Ay kafanı ben ya. Elim koptu be ya.
Ya usta ben senin yanına çırak olarak niye girdim anlamıyorum ki ya. Hayır stres diz boyu ya. Vallahi yemin ediyorum işsiz güçsüz zamanlarımı mumla arıyorum.
Vallahi ben de mumla arıyorum. Mum, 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 mum tabii be ya. Aferin lan İsmail. Vallahi bravo sana. Kap gel dışarıdan bana bir mum bakalım. Hadi.
Ne yapacaksın ki mumu?
Ya sana ne be ya? Getir sen getir. Ben halledeceğim şimdi. Koş koş koş. Ne yapacağım mum diyor. Mum yakıp derdime bakacağım. Allah Allah. Acele et biraz. Çok güzel. Kopar bakalım dibinden bana birazcık. İyice, iyice kopar. Ver sen. Ver bakalım bana. Tamam. Bakalım. Yok bu çok sert be ya. Bunu biraz yumuşatmak lazım. Çiğne bakalım ağzında şunu. Çiğne bakalım onu. Çiğne, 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 çiğne. Ver bakalım.
Yuttum usta.
Ne yaptın? Lan nasıl yuttun be ya? Allah senin böyle devirsin. Tıkla kopar bir tane daha. Çiğne iyice. Çiğne bakalım. Çiğne, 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 çiğne. Ver bakalım şimdi. O ne be ya? Ben onu tutamam. Gel sen yap. Gel gel. Bir, iki, üç deyince çekiyorum parmağını. Sen parmağını oraya koy. Etraf... Tamam. Etrafına koy bakalım. İyice, iyice, iyice yaydır böyle sıvazla oradan. Sıvazla. Ha, tamam ya. Oldu galiba. Gel, çok güzel oldu. Tamam. Vallahi oldu bu sefer be ya.
Vallahi helal olsun ustama. Zeka.
Dur, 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 dur. Sızma var. Az kaldı. Sen oradan biraz daha geviş getir. Geviş getir oradan. Ya. Olacak, olacak.
Mahalle değil, tımarhane resmen.
Şişt, doğal davran, doğal. Şey yap böyle. Ee,
Ne oluyor lan? Halledemediniz hala, delemediniz doğru, davarlar.
e, hesaplıyoruz, kitaplıyoruz, bakacağız be ya.
Ulan ne hesabı kitabı yapacağınız işe çizmişsiniz, bırakmışsınız öyle mal mal bakıyorsunuz. Lan oraya ver şunu.
Yapma.
Lan ver şunu.
Allah'ını seversen ya.
Ya bırak şunu manyak.
Bakın benden günah gitti yani Bozkır Bey.
Allah Allah. Ulan zaten beş saattir burada çizmiş hala mal mal bakıyor.
Tamam be ya.
Yapacağın şu lan. Takacağım buraya.
Al. İşte, oh. Ne oldu lan? Bu ne lan? Bu ne?
Ne yaptın sen be ya? Su borusunu patlattın ama.
Usta aslında biz...
Aslında biz oradan su borusu geçtiğini biliyorduk, onu hesaplıyorduk, kitaplıyorduk. Sen ne yaptın? Matkabı aldın böyle lan, gırtlana soktun oraya be ya.
Hadi ya. E ne yapacağız? Lan şu kapıyı kapat, kapıyı, kapıyı. Allah'ım ya. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Ne bileyim ben be ya.
Şunun çaresini bul. Gülperi görmeden. Yani beni mahveder. Gerçekten mahveder ha.
Vallahi şimdi onu baştan düşecektin. Geldiğimizden beri o boruyla bizi sürekli tehdit ediyorsun. Hiç rahat bırakmadın ki rahat çalışalım biz böyle be ya.
Ya tamam şunu bir halledelim önce ya.
Vallahi büyük kaprisimi çekeceksin artık yani. En benim kaprisim çok acayiptir. Öyle değil mi İsmail?
Öyle vallahi ustam bir kapris yapar. Yeminle parmaklarını yersin. Sinirden yani.
Lan tamam. Şunu bir halledin önce.
Tamam halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz onu? Hmm, şimdi İsmail gidecek o zaman ana vanayı kapatacak. Biz de oraya bir kör tepe koyacağız. İnşallah tıkanır.
İyi tamam Gülperi görmeden yapalım şunu ya.
Tamam tamam halledeceğiz. İsmail hadi bakalım kapat şu vanayı sen. Ben de şu manzaranın tadını çıkarayım doya doya be ya. Islandın mı sen? Hayırdır? <laughs>
Bu içerken yılan bile dokunmaz. Ne çekiştiriyorsun? Bir suyumuzu içek ya. Aşk olsun ya. Bırak kardeşim. O Namık Kemal buraya gelecek. Oh ne kadar güzel dünya ya. Namık Efendi'yi görüyor musun sen? Şevkat Efendi döşesin şofbenleri, döşesin şofbenleri. Namık Efendi arazi olsun, borcu taksın Şevkat'e. Yok arkadaşım, o adam buraya gelecek. İki kere iki, dört, dört kere dört, on altı, on altı kere on altı, iki yüz elli altı.
Tamam Şevkat, tamam. Karakolda anlatırsın. Hadi geç şu arabaya bin.
Gel hadi gidelim. Hop bak bırak, hop gittim geri. Kaldır bakayım geri. Hop bak geri gittim. Gördün mü? Bitti. Yok arkadaşım, ben anlamam. O Namık buraya gelecek. Alacaklı değil, borçlu gelir ya. Bu bu kadar basit ya. Namık gelecek, gelirken kozalakları da yanında getirecek. Takunya bende, kaporamı bırakmıyorum. Hadi bakalım.
Şevkat, zorluk çıkarma. Öbür taraftan havaleni yapmışlar, karakolda ödeyecekler.
Vallahi mı? Doğru mu devre? Doğru mu devre? Alın beni.
İfadeni ver, paranı al.
Hadi gidelim o zaman, alın beni. Al, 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 al. Bırak, bırak. Ben kendim giderim. Alın bunu, alın bunu. Al, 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 al.
Biz de gelelim, ben muhtarım. Kay.
Kazım sen ne ayaksın?
Ben de takunyamın peşindeyim amirim.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım.
Boşalt burayı, boşalt, boşalt.
Şevkat sarkma düşersin.
Şevkat.
Oğlum herif harbiden balataları sıyırdı değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun be ya. Hallettik kazasız belasız çözdük bu işi.
Kazasız belasız.
Bozkır Bey, tezene hiç görünmedi. Çağırsanız da bir gelse diyorum.
Niye geliyormuş?
Şey için hani tablo duvarda nasıl durdu bir gelip baksaydı. Fikrini beyan etsin nasıl olmuş, güzel mi değil. Sonuçta evin ferdi kendisi.
Gerek yok. O odasına girdim bir daha çıkmaz zaten.
Evet tamamdır. Bu işi de hallettik. Seni de büyük bir beladan kurtardık yani Bozkır'cığım.
Tamam tamam neyse. Hadi şu şofbeni de yapın da.
Vallahi bugün yapamayız be ya. Yorgunluktan ölüyorum ben. Hiç yani onu artık başka bir zaman hallederiz.
E ne zaman yapacaksın?
Ben sana dedim çekeceksin kaprisimi artık yani. Kaprisim benim ağırdır. Öyle değil mi İsmail?
Aynen.
E yarın mı yapacaksın? Ne zaman yapacaksın?
Kısmet artık yarın mı olur, öbür gün mü olur, ders bir gün mü olur? Yani bilmiyorum kaprisim ne zaman müsaade ederse artık. Hadi bakalım İsmail, topla bizim takımı taklavatı gidiyoruz biz.
Lan biz nasıl banyo yapacağız?
Yeterince duş aldın sen be ya. Kuru kuru böyle iyi.
Lan manyak ya.
Esin, Bora ben sevgilim. Bak yanındayım aşkım.
Esin'cim, beni tanıdın mı? Ben Sanem.
Mumlar ettin sihirli lambayı. Kurtulursun bu çölden.
Bak seni uyarıyorum. Böyle saçma sapan konuşup benim sinirimi bozma.
Esin'cim, seni öpebilir miyim? Tamam, bu da bir tepki. Ben öpmeyeyim.
Tamam o zaman sevgilisi öpsün. Belki tepki verir. Hadi Bora.
Hadi Bora.
Tamam tamam özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Hadi öpüşüp barışalım.
Ne öpüşmesi be? Saçmalama istemiyorum. Gel. Gel öpüşelim gel. Gel. Gel.
Ah, çok güzel. Bunu mutlaka doktoruna söylemeliyiz.
Evet haklısınız. Size tepki vermesi pozitif bir şey ama verdiği tepkilere bakılırsa sizi yanında pek istemiyor.
Yani?
Yani.
Yani?
Yani.
E yani?
Yani kendisi şu anda çok hassas bir evrede. Biz çağırana kadar güle güle. İyi günler. Arrivederci. Hasta la vista. Naş.
Ya ama o bizim en samimi arkadaşımız. Yani bize ihtiyacı var.
Olabilir ama travma yaşadığı olayın içinde siz de vardınız. Sizi gördükçe o olayı tekrar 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 yaşıyor olabilir.
İyi de biz bir şey yapmadık ki. Biz sadece Esin'in yanındaydık.
Gel de deliye anlat. Aklı yok ki şu an. Kırmızı halıyı yıkamaya verdik. Hadi bakalım. Sağlığınıza.
Ya olsun, moralimizi bozmayalım. Ya tamam bizi istememiş olabilir ama neticede tepki verdi. Bu da bir adım.
Ben senin kadar iyimser düşünemiyorum Sanem. Esin bizi tanımıyor, istemiyor. Duymadın mı doktor? Bir daha gelmeyin dedi. Of, elimiz kolumuz bağlandı ya. Ay ya bu evreyi geçerse ya hep böyle kalırsa?
Ay, öyle deme, olumlu düşünelim. Düzelecek.
Siz böyle pozitif enerji göndermeye devam edin kızlar. Ben de gidip onların anlayacağı dilden konuşayım.
Aa, ya Bora! Bora bir dur.
Şevkat. Ne oldu, görebildiniz mi Esin'i?
Hayır, göremedim.
E nasıl imiş, iyileşebilmiş mi?
Rüya aleminde yaşıyormuş. Başka bir kafaya girmiş.
Ya gördün mü hacı? Kız rüya alemine girmiş. Sonuçta sanatçı bir insan yani. Bizim de kendisinin ekspresyonistik hayatında, kişiliğinde bir faydamız olduysa ne mutlu bize.
Tabii tabii. Çok oldu. Ya bu bir ara dönem miymiş, neymiş? Yani bir an önce kendine gelmezse hepten kafayı yiyecekmiş.
Ah tevekkeli o yüzden. Cevdet Bey geldi. Aman bize bir fırça bir fırça. Eğer dedi kızım iyileşmesin, sizi affetmezse olduğu gibi hepinizi sürerim dedi.
Hay Allah.
Helal olsun sana muhtar. Sonunda bitirdin mahalleyi ya.
Bir kabahatli ben mi? Verdiler gazı. Sen de maça gitmeseydin. Esin sana emanetti. Ben şahidim.
Ha şimdi de bana attın topu ha. Bravo. Püh lan sana.
Tamam Şevo. Tamam oğlum biz de kabahatliyız. Kabul ediyoruz suçumuzu, bir sıkıntı yok. Ama sen öldü dedirttin, biz de makarayı devam ettirdik. Yalan mı kardeşim?
Hiç hacı.
Oğlum hem Esin seni görünce delirdi. Allah Allah, mevzu tamamıyla bizi değil yani. Ayıktırayım.
Oğlum siz de beni delirttiniz lan.
Mumu bol kullanınca nasıl tıkandı delik? Aferin vallahi ya.
Yine ne oluyor bu mahallede be? Her dakika bir film dönüyor ya.
Hiç, hiçbir yere ayrılma. Deliğin başında duracağız. Ne olacağı belli değil. Akarı var, kokarı var.
Ee, her şakanın bir sonu varmış değil mi? Biz de finali yapmaya geldik.
Oğlum o oyuncaklarınızı kaldırın. Onlar için...
Şevkat, sen karışma. Biz bunların cezasını keseriz.
Maliyeci misin lan sen? Kime ceza kesiyorsun?
Az önce kavga ediyordun. Sen bunları bize bırak. Biz bunların cezasını keseriz.
Biz kavga mavga etmiyorduk koçum. Antrenman yapıyorduk. Ha ille bela istiyorsan sana Niko'yu vereyim. Bir hafta böyle çift okey gibi takılın. Bakalım ne kadar kurtarıyorsun kafayı.
Bak Şevkat, Biz elimiz dolu geldik, boş dönmeyiz. E senin canı yandı, biz de yakarız.
Ne diyorsun? Yakın baba.
Dur. Kızlar siz bir şöyle ayrılın bakayım. Hadi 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 arkaya.
Mama.
Ya hadi. Devam et.
Ya ne oluyor ya? Yine kavga mı var ya?
Bozkır mahalle diye tımarhaneye getirdin bizi.
Ya iki tane kavga çıktı desen de dırdır edip yani başımın etini yedin ya.
Alın lan! Alın! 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 Ne oluyor burada? Geç şöyle! Geç! Geç tarafa! Geç! Geç tarafa!
Geç.
Sen de geç! Geç! Ne iş? Gene mi tango yapıyorsunuz? Ne oluyor lan burada?
Yok ya ne tangosu? Bu e, Namık Bey nerede?
Hangi Namık?
Namık Kemal. Tanımıyor musun Namık Kemal'i?
Ya tanıyorum Namık Kemal de ne alakası var şimdi?
Ne alakası var olur mu? Namık Bey'in bana borcu var. Ben ona şoppen taktım. Bana paramı vermedi. Dedi ki ben sonra veririm dedi. Taktı gitti Namık Kemal bana.
Ya saçma sapan konuşma, deli misin nesin sen?
Ne deli olacağım ya Namık Kemal işte. Taktırdı şoppeni gitti kapora bırak. Aha. Aha bunu da kapora bıraktı. Al dedi bu kapora olsun dedi. Ben sana sonra veririm dedi paranı dedi. Vermedi gitti. Ben bunu ne yapayım şimdi? Tahta takunyayı. Ben bunu şimdi tavuğa versem tavuk da yemez bunu. Tahta peklik yapar tavukta. Yahut şey yapar, yumurtada kırık çıkabilir ondan dolayı da. Kırık çıkar yumurta. Samanlıktan kaldıramadım samanı da Namık.
Ah Bozkır, bir de tımarhane değil diyorsun.
Sana yandım Namık.
Bak adam delirdi.
Hele hele yandım Namık.
Ah, ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.